Kimim ben? Son peygamberin doğruyu söyleyecek dedi. Betlehem'de görünecek dedi. Betlehem göründü. Ben de göründüm. Ve deli sanıldım. <laughs> E sağ olun kedicikler yani. <laughs> Adnan Oktar ve kedicikler. Twitter'da öğrenmiştim evet. <clears throat> Ama dikkate alınmadım çocuklar. Ee, Türkiye'nin gerçeği, Türkiye'nin düştüğü, işine düştüğü durum şu. Seçimden medet umuyorsunuz ama moralinizi bozmak istemiyorum ama ülke öyle bir halde ki kapitalisti, e, Avrupacı, Amerikancıyı seçsen sol tarafın batı tehlikeye giriyor. Rusçuyu seçsen ya da Trumpçıyı Doğu ve Güneydoğu tehlikeye giriyor. Yani çözüm yok gibi görünüyor arkadaşlar. Tek çözüm var. O da tek Tanrı. Ve onun e, gazabı. Gerçek bu. Seçimde çözüm var ama namaz üç vakit ikişer rekat Kur'an'da Hud yüz on dörtte yazıyor. Doğru çeviride üç olarak görünüyor. Gündüzün iki kısmı sabah öğle ve e, akşamın gündüze yakın saatlerinde, yani yatsıyı tarif ediyor. Sabah öğlen ve yatsı. İkişer rekat minimum, bu isteyen artırır. Ee, bu şekilde. Böyle, e, Mehdi'yi gördüm, iman ettim deyin. Ve yukarı havale edin arkadaşlar. Çünkü ben nasihatçı, rahatına düşkün <laughs> biriyim, savaşçı değilim. Öyle bir yapı yok kardeşim. Ne yapabilirim? Karıncaya kıyamayan adamlarız. Yapı meselesi yani. Teraziyim ya, bilen bir adalet, barış, güzelliklere düşkün ee, nasihatçı biri. Benim. Ülkenin durumu öyle. Seçim olarak bakarsan anlatmıştım videolarda. üç, üç koldan e, üç de ayrı kaos getirecek adamlar var. <laughs> Kısaca özetleyeyim. Batı dersen batın batıyor. <laughs> Doğu dersen doğun gidiyor. Hı. Rusya falan, hani Aleviler, C H P dersen e, P K K kazanıyor. <laughs> Şehit sayını artabilir. E, H D P dersen Trump kazanıyor.
Çözüm yok yani. Çözüm yukarıdaki. Amerika'nın helak olması gerekiyor yani. Bütün başınızı ağrıtan Haçlı ve Yahudi'dir. Ee, Kürt ve Türk'ü kafalayıp, kandırıp ülkeyi kaosa götürüyorlar, evet. <clears throat> Bu durumda sorunun köküne iniyorum arkadaşlar. Mehdi'niz benim Mehdi. E, yukarıya havale ediyorum, size öyle yapın. Tek Tanrı'nın gazabı, tek çözüm bu. Amerika'nın helak olması, tamam. Başka bir çözüm arama arkadaşım. <laughs> Yok. <laughs> Tamam. Çünkü ülke kaos şimdi. Üç kol. Türkiye, Kürdi, Alevi. Üç kolsunuz şu an. Rab en doğrusunu Rab'den dileriz. O her şeyi bilir. Ülkenin ne hayrınadır bilir. O, onu havale edelim. Ülkeyi bölmeye çalışan bölücü Amerika'nın da Tanrı'nın gazabına havale edelim. Bu yaz diye duydum. Doğru yanlış bilemiyorum. Amerika'nın üçte ikisi e, yolcu. Depremler, afetler, volkanik patlamalar falan olacak. E, lokal kıyamet mi? Öyle bir şey yaşayacaklar, lavlar falan. Kayıtlarda öyle görünüyor. Biz de yukarı havale ettik zaten. Artık dipteyiz yani. Sona geldik. Bıçak kemiğe dayandı yani. Yani Putin dediği gibi diyeyim. Artık bıçak kemiğe dayandı. <laughs> Yani rahatsız ediliyoruz. Adam da o doları on sekiz lira yaptı. Peynir alamaz olduk be. on sekiz, on sekiz kat birden fakirleştik. Hı. Evet. Tek Tanrı'ya havale et arkadaşım. Ben uyaracağım anca. Onun gücünün bir sırrı yok. Tamam mı? Onu fark et, kabul et. Ona bildir. Ben aciz biriyim etten kemikten. Hı. Öyle. Gerçek bu. Tek çözüm var, o da gerçek Tanrı. Onun gazabı yani. Başka bunlar Türkiye'yi mahvederler, söyleyeyim. Sorunun köküne indim ve ülkeyi mahvedenin Amerika olduğunu anladım. Hı hı. Yukarı havale ettim. O karar verecek. Hüküm onundur. Evet. Ee, ben ne yapayım, uyardık. Tanınamadık. Ne yapabilirim?
Hı. Yukarıya var hiç bir şey yok. Tek Tanrı'nın o görünmeyen orduları var ya, onların devreye girmesi gerekiyor. Hani F otuz beş Cibril yüz otuz beş dedim. <laughs> Cibril yüz otuz beş. <laughs> Hmm. Onu devreye sokacak Rabbim sanırım. Onları bu yaz diyorlar. Bekleyelim, görelim. Tek Tanrı'nın hükmüdür. Ee, onun bir ortağı yoktur. Mutlak güç, tek güç. Evet. Başka ne diyeyim? Bir dakika. Ee, unutmadan Erdoğan'a sakın kanma. Buradaki Barzani'dir. Erdoğan ne yapıyor anlamak istiyorsan Kuzey Irak'a bak. Tamam mı? Çözüm aslında Amerikan'la savaş. Deccal'le. Kuzey Irak'a ilhak ve Amerikan'la savaş. Ha, bunu yapamıyorsanız o zaman Putin'e dediğimi diyeyim. Ee, Amerika'nın şey, tek Tanrı'nın Amerika'yı helak etmesini bekleyin. Tek çözüm var, o da tek Tanrı'nın gazabı. <laughs> Olay bu. Ben etten kemikten biriyim. Süpermen değilim ki gidip hepsini kovalayayım. <laughs> Bir uyarıcıyım. Bir ışık. Tamam. Seçimde de çözüm yok, evet. Ben videolarda anlattım. Erdoğan ben değil, Barzani hiç değil. FETÖ hikayesi Amerikan kaynaklı Haçlı ve Yahudi oyunu. Tamam mı? Uyanık olun. Bölünmeyin. Ve her türlü savaşa da hazır olun. Benden bu kadar şimdilik. Ben bir anca bu uyarıcıyım. Önlem alın. Erdoğan'a ya da Barzani'ye güvenmeyin. Bölünmeyin. Tamam. Hı, bu kadar. Başka bu kadar. Bir şey unuttum mu? Bir dakika. Yani işin özünde sorunu kökünden halletmesi gerekiyor. Tek Tanrı'nın gazabı gerekiyor. Başka çare yok. Ben de yukarıya bildirdim. Hüküm onundur. O hata yapmaz. Ona havale ettik. Siz de öyle yapın. Rabbim bizi aç bırakıyorlar, yok etmeye çalışıyorlar. Sen de onları yok eyle. De. Tek Tanrı'ya havale et, onun hükmünü bekle. Ben de aciz biriyim bir kenarda. Öyle.
Yaşıyorum işte. Yaşamak öncesi. Hayalet Mehdi. <laughs> Hayalet Mehdi burada, evet. <laughs> Anlatmıştım. Neyse. Tamam. Hep beraber tek Tanrı'nın gazabını bekleyelim. Bu yaz diyorlar arkadaşlar. Umarım doğru bilgidir. Ee, ama kehanette var diye dua etmemezlik etmeyin. Bütün inananlar, bütün Müslümanlar Amerika'nın yok edilmesi için dilekte bulunsun Rabbine. Başka çare yok. Yoksa Türkiye bitecek. Yok edilecek. Öyle. Mecburen yukarıya bildireceğim. Hoşça kal.